Ben bu kadar uyku seven insan gör. Sen ne yiyorsun lan?
Ha?
No, dedem sana yufka dürüm yaptı. Versene azıcık. Azıcık ver.
Bana yaptı. Allah Allah, ben kahvaltı yapmadım diye yaptı. Sen kahvaltı yapmışsındır.
Oğlum bu ne lan, çocuk gibi acık ver. Lan azıcık ver.
Ben yap.
Lan. Lan. Oğlum bir dakika dur. Lan acık bir dakika ver şundan.
Bitti. Kalmadı, ben aç kalacağım. Bitirdin hepsini.
Oğlum hadi neye bitirdim? Ye oğlum işte.
Ne yiyorsunuz lan? Ana dedemin yufka dürüm.
Ha! Ya ben ne yiyeceğim? Bitirdin, peçete mi yiyeceğim? Yeter ya.
Ya tamam la tamam. Allah Allah ne var biz yiyoruz işte. <laughs> Veysel sen niye çağırdın bizi?
Ya şimdi şöyle oldu.
Ha ne oldu?
Rıfat'la Meryem'in düğünü olacakmış. Bize geldi çocuk. Yardım istedi. Ben de ayıp ettin yaparız falan dedim. Şimdi Allah var. Çocuk benim düğünümde kendi düğünü gibi koşturdu. Keza seninkinde de öyle. Hayır, Ramazan'ın bilimum düğün ve düğün girişimlerinde de koşturdu ki daha kaç düğün olacak bilmiyoruz. Eminim onlarda da koşturacaktır.
<laughs> Çok komik, çok <laughs> çok bayağı güldüm şu an. Ne yapıyoruz? Ne yapacağız yani?
Ne yapacağız? Yok oğlum işte aynı şeyler. Düğün, organizasyon falan. Ha. Bir de bu evin yanında bir tadilat madilat dedi de evde. Öyle bir şey omuz atar mısınız falan dedi bana da. Ben ona da tamam dedim.
Ha.
Öyle yani.
Yaparız amcaoğlu ya. Tamam ben varım yani. Ya Rıfat bizim kardeşimiz ya. Ne yapılması gerekiyorsa ben varım. Ben tamamım yani.
Eyvallah.
Ya yaparım yaparım amcaoğlu da benim öncesinde bir kamu hizmeti yapmam lazım. Ben sonra size katılırım zaten.
Kamu hizmeti derken?
Kamu hizmeti.
Şş, bana bak bana. Siz arayı düzelttiniz diye seni kayınpeder seni belediyede işe mi aldılar?
<laughs>
Çok komik. Bayağı komiksiniz ha bugün. Çok enteresan. Ne kadar komiksin. İkiniz de. İki amcaoğlum da bayağı komik. Amcaoğlu, hakim bize ceza verdi ya. Onun işte son günü bugün. <laughs> Biz de Asuman'la işte okul boyamaya gideceğiz. Sonra ben size katılacağım zaten.
Ha, anladım anladım. Bak ne diyeceğim. Sen var ya seni gidi şanslı köpek. Seni şanslı köpek. Köpek. Köpek.
Şanslı bıyıklı köpek seni. Köpek, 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 köpek.
Bitti mi?
Evet.
Bitti şu an. Ne bakıyorsunuz amcaoğlu? Hı? Hiç mi cebine dürüm zulalayak adam görmediniz? Hı? Hala bakıyorsunuz.
Çakala bak cebine dürüm zuralamış lan.
Şş, bana bak bana ver oradan bakayım bir ısırık. Ver birazcık ver.
Ver ver.
Hadi yakala. <laughs>
Böyle bir evde yaşama imkanımız var Erika.